Geçerlilik türleri. Şimdi değerli arkadaşlar, geçerliği kaça ayıracağız? Üçe ayıracağız. Birincisi nedir? Geçerlilik türlerinden ilki kapsam geçerliği. Birinci geçerlilik türüm kapsam geçerliliği. İkinci geçerlilik türüm ölçüt geçerliliği. Üçüncü geçerlilik türüm ise yapı geçerliliği olacaktır. Bir de şurada aslında çoğu uzmanın geçerlilikten saymadığı ama kitaplarda yer alan görünüş geçerliliğinden de bahsedelim. Ölçüt geçerliliği de kendi içinde ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi uygunluk geçerliliği, ikincisi ise yordama, ikincisi ise yordama geçerliliği. Şimdi değerli arkadaşlarım, kapsam geçerliliği, ölçüt geçerliliği, yapı geçerliliği. Kapsam geçerliliğinden K P S S yıllarca soru sordu. iki bin on üç yılında da bir soru geldi. Hatta iki bin on dört on beşte de kuvvetli ihtimal gelecektir. Uygunluk geçerliliği ile ilgili henüz K P S S'de soru çıkmadı ama iki bin on iki yılında seçeneklerde karşıma geldi. Yordama geçerliliği geçmiş yıllarda sürekli sorunun sorulduğu bir geçerlilik türüdür. Yapı geçerliliği ise son dört yılda beş tane sorusu çıktı. Bir yıl iki tane sorusu çıktı yapı geçerliliğinin. O yüzden ne kadar önemli. Görünüş geçerliliği ile ilgili henüz K P S S'de soru gelmedi. Bununla alakalı S T S sınavında yurt dışında eğitim görüp de Türkiye'de öğretmenlik yapmak isteyen adamların girdiği sınavda görünüş geçerliliği ilgili bir tane soru geldi. Tahtaya baktığımda geçerliliğin ne önemli bir konu olduğu iyice anlaşılıyordur. Şimdi bu geçerlilik türlerinden ilki olan kapsam geçerliliği ile işe başlayalım. Hocam, kapsam geçerliliği nedir? En kolay ifadesiyle kapsam geçerliliği öğretmenin derste anlattığı tüm konuları sınavda öğrenciye sormasıdır. Kapsam geçerliliği öğretmenin derste anlatmış olduğu tüm konuları sınavda sorması özelliğidir. Nasıl? Şöyle, öğretmen gitti sınav, derste A, B, C konularını işledi. Eğer hazırlamış olduğu sınavda, hazırlamış olduğu sınavda bu üç konuya da yer verdiyse anlattığı ile sorduğu birbirini tuttu. O halde bu öğretmenin hazırlamış olduğu testin kapsam geçerliliği yüksektir. Bu test amacına hizmet etmektedir. Ya şöyle yapsaydı öğretmen.
A, B, C konularını sordu, derste işledi ama sadece A ve B konularından soru sordu. O halde öğretmenin hazırlamış olduğu testin kapsam geçerliliği düşük oldu. Niye? Çünkü anlattığı her şeyden soru sormadı. Ya şöyle bir durum olsa, öğretmen A, B, C konularını derste işledi. Hazırlamış olduğu sınavda bunlardan soru sordu. Sıkıntı yok. Ama bir de öğretmen Çalıkuşu Feride çocuklara faydalı olmak istiyor. Derste işlemediği Ç ve D konusundan da sorular ekledi sınavda. Acaba bu kapsam geçerliliğini nasıl etkiledi? Hocam bu uygulamada kapsam geçerliliğini olumsuz etkiledi. Neden? Çünkü kapsam geçerliliği öğretmenin derste anlattığı konulardan soru sorması. Bakınız ne şurada olduğu gibi azı A, B, C işlemiş, sadece A, B sordu. Ne burada olduğu gibi azı ne de şurada olduğu gibi fazlası olacak. Kapsam geçerliliği için ne az olacak ne çok olacak. Derste ne işlediyse onu soracak. Bu da kapsam geçerliliği için geçerli, yeterli bir kanıt olacaktır. Derste ne işlediyse sınavda onları sorması kapsam geçerliliği olduğu anlamına gelecek. Peki şöyle bir şey sorsam. Tanıma yerleştirmeye dönük değerlendirmede ve de düzey belirlemeye dönük yerleştirmede öğretmen tüm konulardan sorular soramıyordu. Sadece kritik davranışları soruyordu. Sadece bir testte, şuraya not edelim. Bir testte sadece kritik davranışların yoklanması. Kritik davranışların yoklanması acaba kapsam geçerliliği için yeterli olacak mıdır? Kritik davranış dediğimiz Bloom taksonomisine göre üst düzey olan, yani uygulama, sentez, analiz, değerlendirme basamaklarında olan hedef davranışlardır. Hocam bu davranışlar altında yer alan bilgi, kavrama gibi davranışların hepsini içeren davranışlardır. Yani öğretmen analiz düzeyinde bir soru sorduğunda bu bilgi, kavrama, uygulama, a, uygulama basamaklarında yer alan hedef davranışların hepsini kapsayan davranışlardır. Yani bir sınavda öğretmenin sadece kritik davranışları sorması o testin kapsam geçerliliğinin olduğu anlamına gelecek. Çünkü altında yer alan konuları hedef davranışları da kapsadığı anlamına gelecek. Böyle bir soru gelirse öğretmen sadece kritik davranışları sormuş, kapsam geçerliliği için ne yorum yapılır gibi bir soru gelirse evet o testin kapsam geçerliliği vardır yorumunda bulunacağım.